Arkadaşlar, hepimiz çekelim. Evet.
Sola doğru arkadaşlar böyle.
Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş.
Arkadaşlar arkaya doğru gidebilir misiniz?
Gidelim hadi.
Her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş. Malıma, suyuma, toprağıma dokunma.
Oraya git.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Pankartın önünü kapat.
Ya biraz arkaya gidebilir miyiz? Dersim abi, biraz arkaya alabilir misin burayı?
Arkadaşlar ön tarafı komple biraz.
Arkadaşlar 2 metre kadar arkaya hareket edebilir miyiz? Meslek odalarının, siyasi partilerin ve derneklerin değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kaz Dağları'ndan Cerattepe'ye, hangi dağ efkarlıysa oradayız diyen, doğasını, ağacını, deresini ranta teslim etmeyen, doymak bilmez bir azınlığa teslim olmayan İkizköy halkı ve Dikmece Köyü halkı aramızda. Dostlarımızı verdikleri mücadeleyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi hazırladığımız ortak basın metnini sizlerle paylaşıyorum. Akbelen ve İkizköylüler yalnız değildir. Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, bugün Akbelen'de yaşam alanlarımıza, doğamıza sahip çıkmak için mücadele eden İkizköylüler ile bir aradayız. DİSK, KESK, TMMOB, TTB ve TBB'nin çağrısı ile İkizköylüleri TBMM'de gerçekleşecek Akbelen oturumu öncesinde karşılamak ve dayanışmamızı göstermek için bir aradayız. Akbelen'de geleceğimizi ve ormanlarımızı savunan, sahip çıkan herkese selam olsun. Ülkemizde doğa ve kültür değerlerini sermaye birikim aracı olarak gören ve ranta dönüştürmeyi hedefleyen ekonomi politikaları acımasız ve kuralsız bir şekilde yürütülmekte, yaşam alanları yok edilmektedir. Kaz Dağları ve Cerattepe'de maden işletmelerinin sebep olduğu çevre katliamından, hidroelektrik santral projeleriyle kurulan akarsulara, yapılaştırmaya açılarak betonlaştırılan yaylalardan, orman alanlarında ağaç kesimlerine dek pek çok çevre karşıtı yatırım gündemdedir. Günlerdir Akbelen'de ağaçları kestiler. Cudi'de ise yaktılar. Tüm tepkilere rağmen yangınlara müdahale edilmesine engel oldular. Orman alanları yangınlar nedeniyle yok olurken rant amaçlı katliamlar da devam etmektedir.
Bu ülke, bu halk satılık değil.
Muğla'nın Milas ilçesine bağlı İkizköy mahallesinde Akbelen ormanlarının maden sahası ilan edilerek doğanın, ormanlık alanların ve yaban hayatın katledilmesi çevre ve insanlık suçudur. Akbelen'de planlanan maden işletmesi ve faaliyetleri sonucunda coğrafya değişecek, biyolojik çeşitlilik ve ormanlık alanlar yok edilecek, su kaynakları tükenecek ve telafisi olmayan zararlara yol açacaktır. Günlerdir süren ve Akbelen'de Limak Holding ve IC Holding tarafından yapılan orman katliamı devletin kolluk güçlerinin himayesinde gerçekleştirilmiş ve bütün ağaçlar kesilmiş. Bu hukuksuzluk sürerken devletin kurumları, ilgili bakanlık ve idareler bu duruma sessiz kalmış, ormanını, toprağını, yaşamını savunan ve tek bir ağacını kestirmemek için direnen halka baskı, gözaltı ve şiddetli saldırılar yapılmıştır. Akbelen ormanlarına ve çevre değerlerine sahip çıkan bölge halkına ve duyarlı kesimlere uygulanan şiddet ve hukuksuz müdahaleler kabul edilemez.
Bizler madenlerin açgözlü şirketlerin ormanlarımızı, tarlalarımızı, köylerimizi, insanlarımızı yuttuğu, tükettiği bir ülke istemiyoruz. Ne yazık ki ülkemizde egemen olan madencilik anlayışı, madenin bulunduğu tüm arazinin harap edildiği, geride ise tümüyle verimsizleştirilmiş ve kirletilmiş bir toprağın bırakıldığı bir anlayışla sürdürülmektedir. Bu anlayış nedeniyle Cerattepe'den Fatsa'ya, Kaz Dağları'ndan Akbelen'e kadar her yerde verimli ormanlık alanlarımız, tabiat zenginliklerimiz yok edilmektedir. Bu anlayış sadece madenciliği değil, yaşamı da sürdürülemez hale getirmektedir. Bu madencilik anlayışı bir üretim faaliyeti değil, bir sömürü faaliyetidir. Madenleri olduğu gibi doğayı ve halkı da sömürmektedir. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Akbelen'den elinizi çekin. Akbelen'e dokunmayın. İnsana ve doğaya zarar veren tüm projeleri iptal edin. DİSK İç Anadolu Bölgeler Temsilciliği, KESK Ankara Şubeler Platformu, TUOP Ankara İl Koordinasyon Kurulu, Ankara Tabip Odası, Ankara Diş Hekimleri Odası adına ortak basın açıklamamızdır arkadaşlar.
Toprağıma, suyuma, ormanıma dokunma. Toprağıma, suyuma, ormanıma dokunma. Toprağıma, suyuma, ormanıma dokunma.
Değerli arkadaşlar, aramızda İkizköy halkı ve Dikmece halkının yanı sıra Ekoloji Birliği ve İklim Adaleti Koalisyonu da var. Şimdi sırayla dostlarımıza söz vereceğiz. İlk olarak İkizköylüler Mahallesi'nden Necla ablayı buraya almak istiyorum.
Herkese merhaba. 15 gündür ormanlar kesilmesin diye bağırmaktan sesimiz, basıyorum şu anda, bu kadar çıkıyor sesimiz.
Şeye basman lazım.
Kısıldı çünkü. İkizköy'den, Akbelen'den, nöbet alanından hepinize kucak dolusu öncelikle sevgi selam getirdik. Marjinal gruplar burada. Toprağını savunan, ormanını, doğasını, suyunu savunan 4 senedir İkizköylüler artık marjinal olmuş durumda. Artık vatan haini olmuş durumda. Eğer bu vatan haini ise biz sonuna kadar marjinaliz o zaman.
Evet, çiftçi marjinal.
Burada
Toprağa sahip çıkan marjinal.
90 yaşında Zehra ninemiz eğer marjinalse 90 senedir İkizköy topraklarında doğmuş büyümüş Zehra ninemiz ve burada toprakla haşır neşir olan şu köylü kadınlar eğer marjinalse sonuna kadar marjinaliz ve Akbelen'i, İkizköy'ü madene teslim etmeyeceğiz. Etmeyeceğiz. Dün öğlen çıktık biz yola. Biz dün öğlen çıktık yola. 1.30'da çıktık ve gece 5.30'da girebildik buraya. Siz düşünün. Defalarca yolumuz kesindi, defalarca arandık. Sadece köylüleriz dememize rağmen iyi ki öğlen çıkmışız, yoksa bugün mecliste görüşemeyecek miyiz yani? İyi ki doğru bir hareket yapmışız. Bak Tuncer amca sayısını tutmuş, 8 yerde arandık diyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gücümüze güç kattınız her zaman. İkizköylüler olarak bu mücadelenin en önünde yer aldık 4 senedir. Bu Ankara'ya 3. gelişimiz. İlk gelişimiz 2019 yılındaydı. Toprağımız içindi yine, köyümüz madene gitmesin diyeydi. İkinci gelişimiz bir torba yasa vardı biliyorsunuz. Zeytinler için koştuk geldik buraya ve köylülerle vekillerimiz sayesinde o torba yasayı geri çektirdik. Ve üçüncü gelişimiz artık hepimiz için, vatanımız için buradayız dedik. Sadece Akbelen için değil, Avdan için de buradayız. İliç için de buradayız. Dikmece için de buradayız. Türkiye için buradayız dedik. Artık bu sese kulak verecekler. Artık bu sese kulak verecekler. Herkese çok teşekkür ediyorum tekrar. Çok sağ olun. Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş.
Teşekkür ediyoruz. Dikmece Köyü adına Hasan Özgün konuşacak.
Bir kelime de.
Köyü satlık değildir.
Şuradan basarak bir saniye, bir kelime. Şuraya basarak, şuraya basarak. Heh, tamam, devam et. Ben olur.
Evet, ben İkizköy Karadam, Akbelen.
Bas şu şeyi siyaha. Heh. Tamam.
Evet, ben Akbelen, İkizköy Karadam mahallesindeyim. Herkesten Allah razı olsun diyorum bizi bu hallere sesimizi duyurduğunuz için. Biz köyümüz yok olmasın, havamız yok olmasın, suyumuz tükenmesin, bitmesin, toprağımızdan olmayalım diye bu işin peşine düştük. Biz diyorlar ki biz kömür aldıktan sonra ağaç dikeceğiz. Yok olan evleri yerine getirebilecekler mi?
Yok olan ovalarımızı, kuyularımızı, sularımızı, ovalarımızı getirebilecekler mi geri? Biz yok olduktan sonra, şehir hayatına gittikten sonra köylerin yok olmasını meydana getirebilecekler mi? Yetkililere bunu sesleniyorum. Bizi köyümüzden etmesinler. Biz köyde hayvancılık yapıyoruz, tarımcılık yapıyoruz, pazarcılık yapıyoruz. Köyümüzden olmak çok kötü bir şey. Çok bak bu şu iklim değişmesine, iklim krizinin içinde yaşıyoruz yani. Ne kadar sıcakların içinde yaşıyoruz, yok oluyoruz. Bir kilo domates kaç para? Bir çuval un çuvalı kaç para? Ekmek kaç para? Biz ne yiyip ne içeceğiz? Bir tane ev kaç para? 5 milyardan aşağı ev yok. Bir dönüm tarla 500 bin lira olmuş. Biz nasıl alacağız? Ama biz köyümüzde köylü olarak kalırsak acımızdan ölmeyiz yani. Köylü hiçbir zaman için acından ölmez. Bizi köyümüzden yapmasınlar. Bize sahip çıksınlar. Herkesten sağ ol, herkese Allah razı olsun diyorum. Allah'tan da umut kesilmez diye düştük bu yollara. İnşallah Allah bizim yardımcımız olur yani.
Bugün güzel haberle döneceğiz. Bugün güzel haberle döneceğiz biz. Umuyoruz bugün güzel haberlerle döneceğiz inşallah.
Mikrofon mu?
Buyurun. Şunu vereyim.
Şuradan bas.
Şöyle yapayım mı?
Sevgili kardeşler, Hatay Antakya Dikmece köyündeki zeytinlerin esintisiyle zeytinyağını damıtıp gibi kardeşliği, dayanışmayı ama bugünlerde en çok direnişi damıtan Dikmece halkının selamını getirdik. Selam olsun sizlere.
Biraz uzak tut mikrofonu.
3 aydır bizim başımızda bir bela dolanıyor. Deprem bölgesinden geldik kardeşler. Biliyorsunuz her şeyimiz yıkıldı. Evimiz yıkıldı, işimiz yıkıldı. Yakınlarımızı kaybettik. Ama en kötüsü şehrimizi kaybettik. Şimdi ayakta kalan, sağlam kalan köylerimizi yok etmek, evlerimizi yok etmek, elimizden almak ve asırlık zeytinliklerimizi sadece Dikmece köyünde yüz binlerce asırlık zeytin ağacımızı elimizden almak istiyorlar. Ve biz buna hayır diyoruz. Deprem bizi öldürmedi. O zaman biz yaşamaya devam edeceğiz ama zeytinliklerimizle yaşayacağız diyoruz.
Toprağıma, suyuma, zeytinime dokunma. Toprağıma, suyuma, zeytinime dokunma. Toprağıma, suyuma, zeytinime dokunma.
Deprem konutu gerekçesiyle yapılıyor bunlar kardeşler. Oysa ki bu zeytinliklerin, bu köyümüzün hemen 1 kilometre üstünde devletin binlerce dönüm hazine arazisi var, bomboş. Üstelik zemini kaya, sapasağlam. Orada yapmak yerine gözlerini zeytinliklerimize dikmişler, köylerimize dikmişler. Biz sonuna kadar direneceğiz. Sizin Akbelen'deki kardeşlerimiz, sizin yaşadıklarınızı biz de yaşıyoruz. Bizim de karşımıza tomayla, askerle, gazla, copla çıktılar. Ama hiçbirisi hayatımızdan, toprağımızdan, doğamızdan, zeytinlerimizden daha kıymetli değil. Direneceğiz, direnmeye devam edeceğiz. Ve bütün, bütün ülke kamuoyuna, bütün Türkiye kamuoyuna sesleniyoruz. Deprem olduğunda sizin dayanışmanızla ayakta durduk. Sizin gönderdiğiniz suyla susuzluğumuzu giderdik. Sizin gönderdiğiniz battaniyelere sarıldık. Şimdi zeytinliklerimiz için, toprağımız için, doğamız için dayanışmanıza ihtiyacımız var. Dayanışarak, birleşerek, mücadele ederek havamızı, suyumuzu, toprağımızı, ormanımızı, zeytinliklerimizi mutlaka koruyacağız. Hepimize kolay gelsin.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Diren, dikmece, bu topraklar bizim.
Diren, dikmece, bu topraklar bizim.
Diren, dikmece, bu topraklar bizim. Diren, dikmece, bu topraklar bizim. Abi kendini tanıtsana. Yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Merhaba arkadaşlar, İklim Adaleti Koalisyonu adına birkaç söz söylemek istiyorum.
İklim Adaleti Koalisyonu adına konuşuyorum. Levent Büyükbozkır'la hepinize merhaba. Geride bıraktığımız 2 hafta içinde arkadaşlar Akbelen'deki mücadelemizde ağaçların kesilmesine engel olamadık. Ancak çok önemli bir şeyi başardık. Bu mücadelenin gerek coğrafi olarak gerek farklı alanlardaki mücadelelerin ortaklaşması olarak bir araya gelmesini ve Akbelen'in bir sembol haline getirilmesini sağladık. Akbelen'deki mücadele artık sadece İkizköy'ün mücadelesi değil, Cudi'den Dikmece'ye, İliç'ten Kaz Dağları'na her türlü farklı coğrafyalarda, Türkiye'nin farklı coğrafyalarında ekolojik mücadelelerin, demokrasi mücadelelerinin ortaklaştığı bir semboldür. Akbelen'deki mücadele artık sadece bir ormanın korunması mücadelesi değil, kömürden çıkışın Muğla'dan başlatılmasına, termik santrallerin kapatılmasına, ekolojik yıkımlarla mücadeleye ve ekolojik bir yaşamın kurulmasına, yereldeki halklara uygulanan mülksüzleştirmelere karşı mücadelelerin ortaklaştırılmasına, müştereklerin, ormanların ve tüm müştereklerin korunmasına, bunların gasp edilmesine karşı mücadelelere ve yine önemli bir konu olan emekçilerin adil geçişinin kurgulanmasına dönük tüm mücadelelerin ortaklaştığı bir sembol haline gelmiştir. Bu kapsamda farklı konulardan kısaca Akbelen'le ilişkilendirerek bahsetmek istiyorum. Enerji konusundan başlarsak son 20 yıldır Türkiye'de ısrarla fosil yakıtlara bağlı ve tam bir kömür bağımlılığı, bir yandan dışa bağımlılığı azaltmak, cari açığı azaltmak denirken tam bir kömür bağımlılığı ortaya konmuştur. Ve uygulanan çeşitli çok sayıda teşvikler, kömürlü termik santralleri ve kömür sektörünü sadece ekolojik ve sosyal yıkımların değil, aynı zamanda ekonomik olarak da Türkiye'nin bütçesinde önemli bir yük haline getirmiştir. Burada uzunca tartışmaya zamanımız yok enerji politikalarını. Ancak şunu vurgulamak lazım. Kömüre yapılan bu kadar pahalı olmasına karşın ve bu kadar yıkımlar yol açmasına karşın yapılan tüm yatırımlar aslında bilinçsiz, plansız, programsız değildir. Son derece bilinçlidir, son derece programlıdır. Ve buradaki tercih tamamen kamu kaynaklarının sermayeye aktarılmasına dönüktür. Dolayısıyla Akbelen mücadelesi enerjinin tamamen politik bir tercih olduğunu ve hükümetin politikalarının halkın en temel ihtiyacı olan enerji bağımsızlığını değil, enerji üzerindeki hegemonyanın amaçlandığını çok belirgin bir şekilde görünür kılmıştır. Ekolojik yıkımlar ve sağlık konusunda maden bir yandan Ören'den Milas'a doğru ilerlerken ki bugüne kadar 20 bin dönüm gibi önemli bir alan yok edilmiş durumda ve bir ölüm çukuru olarak, bir ölüm makinesi olarak Milas'a doğru ilerliyor. Bunun 10 katı kadar bir alan var, işletme şeyi olan, işletme ruhsatı olan ve dolayısıyla önüne çıkan her türlü tarım alanlarını, meraları, zeytinlikleri ve köyleri yok ederek ilerliyor. Dolayısıyla bir yandan maden önemli yıkımlar, ekolojik ve sosyal yıkımlar, sağlık yıkımlarına neden olurken bir yandan da termik santraller havayı, suyu, toprağı kirleterek her türlü atıklarını usulsüz çevre izinleriyle atmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla iki yönlü hem madenin hem termiklerin bir yıkımı söz konusu. Burada şu soruları sormak istiyorum. Muğla'da ve Türkiye'de neden kanser vakaları hala açıklanmıyor, hala gizleniyor?
Muğla, Türkiye'de kanser vakalarının ve termik santrallerden kaynaklı erken ölümlerin en fazla olduğu il. Bunlar neden saklanıyor? Diğer bir sorum, Yatağan ve Milas'ta hava kirliliği ölçümleri neden yapılmıyor? Bu veriler neden gizleniyor? Dolayısıyla burada bir sosyal cinayetten bahsediyoruz ve bununla mücadele bizler için çok önemli. Hukuk konusunda avukat arkadaşlarımız çok belirgin açıklamalar yaptılar ve idari hukukun tamamen bittiği yönünde açıklamalar yaptılar. Bunlara benim ekleyeceğim bir şey yok. Onlar zaten detaylandırdılar. Ancak 2 hafta bilfiil yaptığımız mücadelede de anayasal hakkımızı kullanarak doğal orman varlıklarını koruma yönünde yaptığımız mücadelede de çok sayıda hukuksuzlukla karşılaştık. Orantısız güç kullanıldı, darp edildik, gözaltına uğradık. Ve buna karşın kesim alanına geldiklerinde ablukaya alındık. İletişim hakkımız jammerlarla engellendi. Ve dolayısıyla çok sayıda hukuksuzluğa maruz kaldık. Bunları da vurgulamak lazım. Dolayısıyla Akbelen mücadelesi hukuk konusundaki ciddi problemleri, idari hukuk konusunda ciddi problemleri de görünür kılmıştır. İklim krizinden kısaca bahsedersek, gene Akbelen buna karşı olan iki çözümün, bu en önemli küresel problemin iki çözümünün, yani doğal orman varlıklarının korunması ve kömürden çıkışın ne kadar acil olduğunu gözle görünür kılmıştır. Dolayısıyla Akbelen bu yönde de, yani iklim kriziyle mücadele yönüyle de bir semboldür. Burada kısaca TÜİK'in verilerini paylaşmak istiyorum. Devletin kurumu olan Türkiye İstatistik Kurumu'nun hazırladığı bu seneki sera gazı emisyonlarında, burası çok çarpıcı, sera gazı emisyonlarında negatif emisyonlar, yani yutak alanları, raporun kapsadığı son 5 yıllık dönemde, yani 2017-2021 yılları arasındaki 5 yıllık dönemde %36'lık bir kayıp var. Orman varlıklarında çok ciddi bir kayıp var arkadaşlar. Bu TÜİK'in sera gazı emisyon raporlarında resmi olarak açıklanıyor. Dolayısıyla ormanlardaki aşırı seyreltme ve tahsisler ormanlarımızı yok ediyor ve dolayısıyla Akbelen'deki doğal ormanı korumaya yönelik mücadele de bu anlamda manidardır. Son olarak diğerleri kadar önemli olan, onlardan daha önemlisi olmayan emekçilerin adil geçişinden bahsetmek gerekiyor. Maden işçilerine ve termik santralde çalışan işçilere devamlı işlerini kaybetme üzerinden bir şantaj uygulanıyor. Eğer maden kapanırsa işinizi kaybedersiniz. Eğer termik kapanırsa ekmeğinizden olursunuz. Üstüne üstlük bu emekçiler sağlık yönünden en fazla yıkıma uğrayan kişiler ve en fazla sömürüye uğrayan kişiler. Biz kömür madeninde ve termiklerde çalışan emekçilerin yanındayız ve onlar için bir adil geçişin pekala mümkün olduğunu biliyoruz. Muğla'nın turizm yönüyle, tarım yönüyle olanakları çok fazla ve bu termiklere verilen teşviklerin çok az bir kısmı sadece bir sene buradaki sektörlere ayrılsa onlar için sağlık yıkımlarının olmadığı ve bir istihdam mümkün, emeklerinin sömürülmediği bir istihdam mümkün ve ekolojik bir hayatın kurulması mümkün. Sonuç olarak başladığımız noktaya dönersek biz kömürden mücadeleyi ve termiklerden çıkışı Akbelen'den başlatıyoruz. Ve her türlü ekolojik yaşamın kurulmasını da Akbelen mücadelesinden başlatıyoruz. Ve Akbelen'in madene çevrilmesine izin vermeyeceğiz. Teşekkürler.
Akbelen!
Halime Şahan. Buyur abi, gel abi. Evet, kendini tanıtıp başlayabilirsin.
Dostlar, havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Dostlar, ben de Ekoloji Birliği adına gitmedik, buradayız.
Gitmedik, buradayız.
Gitmedik, buradayız. Gitmedik, buradayız. Gitmedik, buradayız. Dostlar, ben de Ekoloji Birliği adına çok kısa iki cümle kurmak isterim. Biz burada bugün Dikmece'nin, Akbelen'in bir araya geldiğinde bir tek ses duyduk. Büyüyen bir ah sesi. Bu ah sesini duymayan hiçbir siyaset, hiçbir kurum, hiçbir birey halk gözünde ne yasaldır ne meşrudur. Sizin kapalı kapılar ardında imzaladığınız evraklar bizim için meşru değildir. Çünkü yaşam alanını savunuyoruz. Yaşam alanını savunusunda da meşru olana ulaşıncaya kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Kolay gelsin hepimize.
Her yer Akbelen, her yer direniş.